Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Umarım iyisinizdir. Şimdi bu videomuzun konusu 16 Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Pembe bir dolunay. Bu dolunayın etkilerini ele alacağız. Yine bir tarot açılımı yapacağız. Burç burç nasıl etkilediğine dair tarot açılımımızı yapacağız. Öncesinde kısaca dolunaydan bahsetmek istiyorum. Bu dolunaylar arkadaşlar tamamlanma, sonuçlanma enerjisi yaratır. Yani sürüncemede kalan olayların artık olumlu ya da olumsuz bir sonuca ulaşmasıyla ilgilidir dolunay evreleri. Terazi burcunda gerçekleştiği için daha Terazi burcu da ilişkilerle ilgili olduğu için ben direkt ilişkilere yönelik bir tarot açılımı yapmayı tercih ettim sizler için. Ve bakalım Koç burçlarını Terazi yeni ayı 16 Nisan'da dolunayı pardon 16 Nisan'da gerçekleşecek olan bu terazi dolunayı Koç burçlarına neler getirecek, ilişki, onların ilişkilerini, aşk hayatları ile ilgili nasıl bir etki yaratacak hep birlikte bakalım. Koç burcu. Koç burcu ilişki. Bakın bir hayal kırıklığı var diyor Koç burçlarının ilişkileriyle ilgili süreçte. Üçüncü kişilerle ilgili bir takım sıkıntılar olabilir. Bu sizin kafanızda yarattığınız bir şey de olabilir. Endişe ettiğiniz, acaba dediğiniz, şüphelendiğiniz bir konu gündeme gelebilir. Burada duygusal anlamda bir motivasyon düşüklüğü içindesiniz diyor. Çözemediğiniz bir konu var. Üçüncü kişilerle ilgili bir takım sıkıntılar söz konusu olabilir. Kendi yolunuzu aydınlatabilmek adına diyor bir süre, yani ilişkide bu yolu aydınlatabilmek adına bir süre diyor sessiz kalıp izlemede, sessiz kalıp izleyeceksiniz olayları. Yani böyle bir şüphe var evet ama gerçek mi değil mi ya da ne yapayım ne edeyim diye. Hatta bu konuyla ilgili bir arkadaşınızla konuşma yapabilirsiniz. Bu fikirlerinizi, bu düşüncenizi, bu endişenizi, şüphenizi bir arkadaşınızla paylaşabilirsiniz diyor. Bu arkadaşınız zaten düşüncelerine, hani fikirlerine falan önem verdiğiniz, değer verdiğiniz bir arkadaşınız. Onunla diyor sessiz kalıp onunla paylaşacaksınız diyor. Ama bu insanın, hayatınızdaki insanın bir yalanını yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla diyor burada ilişkilerle ilgili Koç burcunda direkt bir kopuş bitiş görmüyorum ama ilişkilerle ilgili, ilişkinin gidişatında biraz ilişkiye olan güvenin sarsılması, mesela gizlenen bazı konuların aslında, yani bu kafanızdaki olan şeylerin aslında gerçekten olabilme ihtimali, bunların gündeme gelmesi, bunların gerçek olduğuna dair bir takım şeyler önünüze çıkma durumu söz konusu olabilir. Peki hemen soralım. Bu durum ilişkiyi bitirecek mi yoksa toparlanacaklar mı?
Yani bakın burada şöyle bir şey var. Bu durum ilişkinizi bitirmeyebilir. Çünkü bu ilişki, yani bu enerji, yani aldatma enerjisi var burada ama ya affedeceksiniz arkadaşlar bunu ya karşı taraf diyecek ki yani ben ona hiçbir şey hissetmemiştim. Sadece böyle gecelik bir ilişkiydi, yüzeysel bir şeydi. Yaşamadık bile. Belki üstünü örtbas edecek. Belki hani sadece yüzeysel bir şey olduğunu ifade edecek. Tekrar toparlanacak diyor. Ama bu dolunayda hani bıçak sırtı bir süreciniz var. Bu konuyla ilgili bir takım şeyler hali hazırda kafanızda bunun gibi şüpheler varsa bunlar önünüze çıkabilir. Harekete geçmeden önce biraz bekleyip bir arkadaşınızla konuşabilirsiniz ama size söylenen ya da sizden gizlenen şeyler, size söylenen yalanları ortaya çıkarabilirsiniz. Ya da sizden gizlenen bazı şeyler olduğunu görebilirsiniz. Bunu bilebilirsiniz. Artık bunun farkına varabilirsiniz. Ama bu ilişkinizin bitmesine neden olmayacağı gibi daha da güçlenerek devam edeceksiniz diyor. Eğer bu süreçten sağlıklı bir şekilde çıkabilirseniz, çünkü olumlu ya da olumsuz şekilde etkileyebilme enerjisi olduğu için bu dolunayın bizleri, eğer bu süreçten sakin kalıp olayların iç yüzünü gerçekten ne olduğunu anlayarak ve gerçekten ne istediğinizi analiz ederek biraz zamana yayarsanız güçlenme ihtimaliniz, tekrar bu ilişkinin güçlenme ihtimali söz konusu olacak diyor arkadaşlar. Evet, bu dolunayın Koç burçlarının ilişkilerine nasıl yansıyacağına dair bir açılım yaptık. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini gidermeye yardımcı olabilmişizdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kocaman sevgiler.